Evet, Mobile Legends Bang Bang'de görmüş olduğunuz gibi yeni star üyeliğimiz Nolan'ın star üyeliği geldi. Biraz bunu inceleyeceğiz ve gördüğünüz gibi direkten şu yukarıda 100 elmas etkinliği gelmiş bulunmakta. Çok güzel ve onu yapacağız. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, bazılarınız sormuş sürüm notlarında bu 100 elmas yükleme görevi ne zaman gidecek diye. Bunun hakkında tam bir açıklama yok. Şu şekilde göstereyim. Zaten burada etkinlikler kısmında gelecekler gidecekler gözüküyor ama hepinizde vardır bu. Görmüş olduğunuz gibi 100 elmas bonusu etkinliği ile ilgili herhangi bir şey yok. Daha doğrusu geliş tarihi var zaten bugün. Gidiş tarihi maalesef bulunmamakta. O bakımdan hani kusura bakmayın, herhangi bir bilgi maalesef yok. Ve etkinlikler kısmından buradan görmüş olduğunuz gibi etkinliğin tanıtımı var. 1 Mayıs'ta gelecek diyor ama yine gidiş tarihi maalesef yok. Şimdi gelin ilk başta şöyle güzel bir yükleme yapalım. Nereden? Hemen bir PLAYSELL'e kadar bir beraber gidelim. Evet, PLAYSELL gelmiş bulunmaktayız dostlar. Burada gördüğünüz gibi ilk başta hemen şunu söyleyeyim. Çekilişimiz bu var, devam etmektedir. Bu videoyu tahminen yarın yayınlayacağım için yayınladıktan sonra tahminen böyle bir 3-4 saat falan kalacaktır. Hala çekilişe katılabilirsiniz. Ve zaten her hafta çekilişim olduğu için buyurun siz de bir şansınızı deneyin derim. Gördüğünüz gibi her hafta 670 TL'lik 5 kişi 134 TL'lik bir ödül dağıtıyorum. PLAYSELL parası. İstediğiniz zaman gelip buradan kendiniz elmas alabilirsiniz. Şimdiden bol şans. Hemen ne yapalım? En uygun elmaslar da zaten burada siz de göreceksiniz şimdi. Hemen gelelim buraya. Hemen şuradan bir 700 elmaslık bir alım yapalım. 113 0 10 613 4209. Sepetimize ekleyelim. Alışverişimize devam et. Sepete tıkla. Alışverişimizi tamamla. Tıkladık. Alışverişi tamamla. Elmaslar zaten bizi aşağı indirip giresiye gelmiş olur. Bir de bildiğiniz gibi bugün Star üyelik mağazası değişmiş bulunmakta. Hemen girelim. Görmüş olduğunuz gibi bir mağazayı ben de merak ediyorum. Şöyle bir küçük inceledim ama. Oh, geldiğine göre elmaslarım gelmiş. Onayla al diyelim ilk başta. Şimdi kullan ne verdi bize? Görmüş olduğunuz gibi savaş puanı falan feşmen çok da önemli değil. Şimdi şu emojilerden herhangi biri var mı bende? Üçü de varmış. Herhangi birini tıklayalım. Şimdi geldi hangi kostümü alacağımıza, görmüş olduğunuz gibi zaten gelen kostümler bu şekilde. Suikastçileri fulllemişiz. Büyücüde herhalde şu anda en iyi kostüm büyücüde gibi gözüküyor. Pardon. Büyücü kısmına girelim. İnşallah change çıkmaz. Yes! Yes! Güzel. Güzel. Hüseyin bunu beğendi. Epic kostüm bedavaya, yani 100 elmasa gelmiş oldu. Yani 100 elmasa değil, sadece yükleme yapmış olduğum için gelmiş oldu. Gayet güzel oldu. 100 elmasa tertemiz cincik gibi bir kostüm. Sadece yüklemesine.
Düşün artık sadece yüklemesine verdi ya. Öf, abi ya bayılıyorum ya. Cincik gibi oldu. Bu arada size de neler çıktı aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Bu arada şu aylık şafak kristali tedariği gelmiş. Bunu da bence çekiniz 79 elmasa. Görmüş olduğunuz gibi normalden harcayabileceğiniz çok daha fazla şey veriyor. Şafak kristali vermekte. Nice, güzel. Bayağı karlıyız hocam. Şimdi gelelim şu Nolan'ın bir üyeliğini hızlıca bir satın alalım. Tertemiz bro. Onayla. Tamam. Geç. Şimdi gelelim hepsini al diyelim. Kostüm cidden çok güzel gözüküyor. Nolan oyunculara bence bir alıp bir denemeli. Şu yani 300 elmasa değebilecek en güzel kostümlerden bir tanesi. Onayla diyelim. Bir de şuradaki 100 elmaslık bir renklendirme alalım. Sonuçta 100 elmasa artı bir kostüm sayılmakta bunlar. O bakımdan yine de hani 100 elmasa artı bir kostüm yine güzel yani. Nice hocam, güzel oldu. Hemen avantajlar bölümümüzde bir toplayalım. Ondan sonra geçeriz. Şimdi mağaza tarafına bakacak olursak gördüğünüz gibi Lesley geldi. Bu bence daha öncelerden almıştım ama maalesef ben biraz pahalı aldım. Buradan almamıştım. Gördüğünüz gibi zaten çerçevesi olsun. Çok güzel bir çerçevesi var. Üstüne kendi kostümü, üstüne emojisi, üstüne zaten diğer tüm şeyler durmakta. Bu annual star kostümlerin tamamı. Bu tarafa gelecek olursak da yıldız üyeliklerde bu şekilde değişmiş. Yuzong gelmemiş. Yuzong'u bir arkadaş çok istiyordu ama maalesef değiştiriyorlar abi. Buna yapacak bir şey yok. Ödüller kısmında da görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel öldürme efektleri bulunmakta. Evet, Nolan'ın kostümünü aldığımıza göre gelin şu Nolan'ın kostümünü bir küçük bir bakalım. Skill efektlerini falan bir küçük inceleyelim. Alacakları da hem bir ön gösterim olmuş olur. Evet, şu elmas kasası etkinliğinde araya bir hemen sokuvereyim dedim. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir etkinlik. Daha 9 günü falan var. Buna bence hiç bulaşmayın. Doğru düzgün bir şey vermiyor bu arada. Onu da şöyle göstereyim. Normalde mağazada verdikleri bunlar. Bunlar da bir ihtimal görüyor. Normalde hani şunu görüp aa güzelmiş basayım falan demeyin. Çok imkansıza yakın çıkmaları bunları. En fazla buradan vereceğiz şu çerçeve emojiler olur. Bence çok girmeyin derim bu etkinliğe. Soru işareti kısmına tıklayacak olursak zaten çıkma oranları da burada. %0.03 şansla sunucu genelindeki elmas ödülünün sahibi olabilirsiniz diyor. Bak %0.03. Yani imkansıza yakın gibi bir şey. Efsanevi ödüller %200 çevirmeden 2 tane falan, yani bayağı zor ihtimaller. Yani bence gelip de burada boşuna elmasınızı harcamayın. Hadi ben bir tane 50'lik atı vereyim.
Gördüğünüz gibi çift X karpı falan. Yani boşuna da harcamayayım. Daha yarınki bildiğiniz gibi günlük çekilişler falan var. Ondan dolayı bunu araya böyle bir sokuvereyim dedim. Yani buradaki mevcut elması çıkarmanız şuradaki yazılara bakarak imkansıza yakın. Bence pek denemeyin. Onlar çıkartanlar emin olun ki çok yüksek elmaslar basıyorlar. Çok yüksek elmas dediğim 10K, 15K falan. Hani çok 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 cevşen olmanız lazım ki burada hani 225 elmasa falan çıkartabilin. Ondan dedim hadi alın ve de ben 225 elmas vurayım. Gelmeyecek tahminen. Gördüğünüz gibi her parça marça geldi, bildiğiniz elmas çöp oldu. Denemeyin abi boşuna. Ben denedim, gördünüz. Toplamda 6-7 tane çektik. Çöp. Haberiniz olsun. Şimdi devam edelim. Let's go. Abi şunun cidden kostüm detayları çok güzel. Şu renklendirmesine bakalım. Neon da fena değil ama benim tercihim bu sarışın bebe olur tahminen. Pardon, gri saçlı. Oğlum ne oluyor lan, bu sarışın bebeydi. Hah. Pardon. 3 farklı renklendirmesi olduğu için bir anda kafa gitti. Oraya da tıklamış bulundum. Benim tahminen kullanacağım bu olur. En güzeli bu çünkü diğerleri birazcık pek benim tarzım değil. Hemen şunun bir onun içerisinde bir küçük skill efektlerine bir bakalım. Ondan sonra artık Sayonara zamanı geliyor. Görünüş açısından bayağı temiz gözüküyor bu arada. Görünüş tipi cidden çok hoş. Şöyle bakacak olursak oyunda ben buradayım diye bağırıyor. Renk teması çok tatlı. Base efekti falan. Üf, pelerini falan havalanıyor ya giderken cidden güzel gözüküyor. Skill efektleri ne kadar da hoş gözüküyormuş Nolan'ın. Şu yan taraftaki görselleştirmeler falan. Nice bro. Oo. Bayağı hoş gözüküyor.
Tedavi edilemez bir cehalet.
Oo, sen hayırdır oğlum? Gayet nice hocam. Yani 300 elması alınabilecek tam bir fiyat performans kostümü. Gayet güzel. Evet canlar, görmüş olduğunuz gibi Vexana'nın kostümü de gelmiş bulunmakta buraya. Cidden güzel bir gün oldu. Sadece 100 elmas yükleyerek şöyle güzel bir epik kostüm alabildik. Nolan'ın kostümü zaten cidden harika bir kostüm. Şöyle skill efektlerine falan bakınca çok iyi. Yani 350 elmasa fiyat performans olarak çok güzel, üstüne renklendirilmiş kostüme veriyor. 300 elmasa normalde yani hesabınızda artı 2 kostüm gözüküyor. Üstüne 100 elmas daha verirseniz artı 3 kostüm oluyor, yani 300 elmasa bence gayet nice. 400 elmasa pardon. Ve sürüm notlarına da baktık. Maalesef etkinliğin gidiş tarihi pek gözükmüyor. Onun için de kusura bakmayın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Kendinize dikkat eyleyiniz. Allah'a emanetsiniz. Sayonara.